Nefsi kırar. Bir kimse çok yediğinde, spor yapmadığında o enerjiyi nasıl atacak? Belki bu enerji vesilesiyle yanlış yollara düşebilir, sıkıntı yaşar diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bekarların biraz daha bu yeme içme konusunda dikkatli olmalarını tavsiye buyuruyor. Bakın kardeşlerim, nefsi terbiye ve tezkiye etmek çok önemlidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir an dahi olsa, yani göz açıp kapatıncaya kadar dahi olsa nefsin şerrinden Allah'a sığınmıştır. Şeytanın şerrinden, vesvesesinden her gün Felak ve Nas surelerini okuyarak Allah Azze ve Celle'ye sığınıyoruz. Peki nefsimizi terbiye etmek için şu hususlara dikkat etmeliyiz. Birincisi, fazla yemekten sakınmak, aşırı yemekten sakınmak. İkincisi, spor yaparak vücudumuzda olan enerjinin meşru bir şekilde atılması gerekiyor. Bunun için, bunun için de spor yapmak, işte yüzmek, koşmak, yürümek, bu gerçekten bu manada çok önemlidir. Nefsi terbiye etme konusunda da çok önemlidir bu. Üçüncüsü, güzel bir söz var. Hak ile meşgul olmayanı batıl istila eder. Yani bir kimse hak ile meşgul olmazsa, yani helal ve meşru şeylerle meşgul olmazsa, güzel amellerle, salih amellerle meşgul olmazsa, onun batıla gitmesi muhtemeldir. Batıla gidebilir o. Ama bir kimse vaktini iyi değerlendirirse, nam- namaz vakti namazla, iş zamanı işle, Kur'an okuma zamanı Kur'an okuyarak, sohbet zamanı sohbet dinleyerek, ilim meclisine katılma zamanı bunu gerçekleştirerek, akraba ziyaretinde sıla-i rahmi yaparak vesaire helal ve meşru bir hayat yaşarsa, doğru salih amellerle meşgul olursa o kimse Allah'ın izniyle nefis o kimseye fırsat bulamaz. Şeytan o kimseyi kolay kolay kıymetli dostlar kandıramaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yine İbn-i Mace'de ve Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Malayaniyi terk etmek, yani kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Malayani ne demek kardeşlerim? Yani kişi öyle bir şeyle uğraşıyor ki onun ne dünyasına faydası var ne de ahiretine faydası var. Bakın, kişi öyle şeylerle uğraşıyor ki ne dünyasına faydası var ne ahiretine. Şimdi hepimiz nefis muhasebesi yapalım. Gündelik koşuşturmalarımıza bakalım. Nelerle meşgul oluyoruz? Yapmış olduğumuz iş ya dünyamıza faydalı olmalı ya da ahiretimize faydalı olmalı. Gerçekten uğraşmış olduğumuz işlerin dünya ve ahiret faydaları var mı? Gelin kardeşlerim bunun muhasebesini yapalım. Dördüncü olarak nefsi terbiye ve tezkiye etme konusunda Kendimize güzel bir çevre edinmeliyiz. Bakın Yüce Rabbimiz Tevbe suresi yüz on dokuzuncu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve sadıklarla beraber olun buyuruyor. Yani Allah yolunda yürüyen kimselerle beraber olun. Size Allah'ı hatırlatan kimselerle, doğru dürüst kimselerle beraber olun. Bu anlamda çevremiz çok önemlidir. İnsan etkilenen bir varlıktır. Hem etkiler hem de etkilenir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kişi arkadaşının dini üzeredir buyuruyor. Bir kimse yanlış bir çevre edinirse kendine, yanlış arkadaşlar edinirse Allah göstermesin zinaya gidebilir, başka şeylere gidebilir. Beşinci olarak nefsimizi terbiye ve tezkiye etme konusunda ibadetlerden yardım alacağız. Çünkü Rabbimiz ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin buyurdu. Sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyeceğiz. Eğer namazlarımızı güzelce eda edersek, tuvalet adabına dikkat eder, abdestimizi güzelce alır, namazımızı tadil erkana riayet ederek yavaş yavaş güzel bir şekilde, huşulu bir şekilde kılarsak, o namaz muhakkak bizim hayatımıza yansıyacaktır. Ankebut suresi kırk beşinci ayet-i kerimede buyurulduğu üzere Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe, Yüce Rabbimiz orada ayet-i kerimede buyuruyor ki, namaz kötülükten inne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülükten alıkoyar buyurdu. Muhakkak ki namaz insanı kötülükten, kötü amellerden, kötü fiillerden alıkoyar buyurdu Yüce Rabbimiz. Allah Azze ve Celle'ye sığınıyoruz. Peygamberimizden öğrenmiş olduğumuz dualarla Allah'ım bize hidayet ver, bize takva ver, bize iffet ver ve gönül zenginliği ihsan eyle. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül